Herkese merhaba, ben Nisan, videoma hoş geldiniz. Başta görüp clickbait olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ama sizi en baştan rahatlatayım, gerçekten değil. Bahsedeceğim yöntemler hem bende hem de birlikte öğrenci danışmanı olarak çalıştığım çok sayıda öğrencide işe yarayan yöntemler. Bu nedenle eğer siz de videoda anlatacaklarımı uygularsanız, kendiniz de çaba sarf ederseniz YÖKDİL korkmanız gereken, endişelenmeniz gereken bir sınav değil. Rahatlıkla seksen, seksen beş, doksan gibi puanlar alabileceğinizi düşünüyorum. Tabii ki herkesin İngilizce seviyesi birbirinden farklı. Bu nedenle sen şu kadar sürede şu kadar puan yükseltirsin demek çok zor. Ama dediğim gibi YÖKDİL aslında yapısı itibariyle çok zor olan bir sınav değil. Hatta Y D S ile kıyaslandığında kelimeler ve soruların içerikleri bakımından Y D S'den bir tık daha kolay bir sınav olduğunu da söyleyebiliriz. Yani aslında düzenli ve eksiklerinizi kapatmaya yönelik bir çalışmayla YÖKDİL'de kısa sürede fazlaca yol kat edebilirsiniz isterseniz. YÖKDİL'e hazırlanırken her şeyden önce yapmanız gereken şey aslında diğer tüm Ö S Y M sınavlarında da olduğu gibi önce sınavın mantığını bir kavramak, ona göre bir yol haritası çizmek. YÖKDİL seksen sorudan oluşan, yanlışın doğruyu götürmediği bir sınav. E, sosyal, fen ve sağlık olarak üç alanı var. Siz kendi mezun olduğunuz alana göre giriyorsunuz. Mesela psikolojiden mezunsanız, sosyolojiden mezunsanız sosyal alanına giriyorsunuz. Buna göre kendi bölümünüzden e, başvuru yapıyorsunuz sınava. Tüm alanlarda aslında zorluk seviyesi aşağı yukarı birbirine yakın diyebiliriz. Sadece biraz kelimeler ve paragrafların içerikleri değişebiliyor alana göre. Yani aslında bu bir avantaj bir taraftan da. Size daha çok aşina olduğunuz kelimeler ve aşina olduğunuz konulardan soru gelecek demek oluyor. Şimdi eğer YÖKDİL'e hazırlanmaya karar verdiyseniz ki bu videoyu izlediğinize göre böyledir diye tahmin ediyorum. İlk iş olarak Ö S Y M'nin sitesine girip YÖKDİL çıkmış sorular yazın arama kısmına ve karşınıza çıkan geçmiş sınavlardan herhangi birini seçip son beş yıl içinde olması yeterli soruları şöyle bir inceleyin. Aynı zamanda ben de aşağıya link bırakacağım. Oradan da gidip bu videodan hemen sonra inceleyebilirsiniz. Bunu yapma amacımız şöyle bir aslında kendinizi tartmanız. İlk etapta sorulara baktığınızda, kelimelere baktığınızda, gramerlerin yapısına baktığınızda ne kadar hatırladığınızı göreceksiniz ya da ne kadar uzaksınız, yakınsınız soruların içeriğine, konulara. Bunu bir görmeniz lazım önce ki buna göre bir yol haritası çizelim kendimize. Ardından eğer İngilizce konusunda sıfır değilseniz ve kendimi bir deneyebilirim aslında, fena olmaz diyorsanız yine aynı yerden kendinize seçtiğiniz son dört beş yılın e, sınavlarından herhangi birini, kendi alanınız olması önemli burada, sosyal, fen ya da sağlıktan herhangi birini açıp kendinize uygun olduğunuz bir zamanda deneyin. Dediğim gibi sınav yüz seksen dakika. Siz kendinize yüz yetmiş yüz yetmiş beş dakika gibi bir zaman verebilirsiniz. Zaten yeterli olacaktır. Genelde süre problemi yaşanan bir sınav değil YÖKDİL. Bu denemenizi çözdükten sonra burada en önemli kısma geliyoruz aslında, analiz kısmı. Çünkü denemenin analizini nasıl yaptığınız önümüzdeki bir, bir buçuk ay ya da ne kadar süreniz varsa sınava buradaki tüm çalışmalarınızın nasıl olacağını şekillendirecek doğrudan. Yani burada analize ekstra özen göstermeniz önemli bir nokta. Şimdi YÖKDİL'deki soru dağılımı ekranda şu an gördüğünüz şekilde oluyor. Aşağı yukarı diyebiliriz buna. Ufak değişiklikler olabilir ama genelde böyle düşünebilirsiniz. Yani kısaca sınavın yapısı kelime, gramer, çeviri, cümle tamamlama ve çeşitli paragraf sorularından oluşuyor diyebiliriz. Denemenizi analiz ettikten sonra bu kısımların hangisine daha iyisiniz, hangisine daha eksiksiniz bunu görmeniz lazım.
Yani siz örneğin gramer sorularının hepsini eksiksiz yapmış olabilirsiniz ama çeviri kısmında sorun yaşıyorsunuzdur ya da tam tersi bir durum olabilir. Buna göre geri kalan çalışmalarda iyi olduklarınızı biraz daha geri planda tutacağız. Eksik olduklarınıza daha fazla yöneleceksiniz. YÖKDİL'in az önceki tabloda soru dağılımında gördüğünüz her kısmında istisnasız olarak çok önemli olan iki kısım var bana sorarsanız. Bunlardan birisi kelime, diğeri de bağlaç bilgisi. Kelime ve bağlaç size sadece sınavın ilk yirmi otuz sorusunun olduğu kısımda değil, geri kalan paragraf sorularında da özellikle doğrudan soru çözdürebilecek olan kısımlar. Bu nedenle başta eğer eksikseniz ağırlık vermeniz gereken kısım kesinlikle kelime ve bağlaç bilginiz. Bunları hallettikten sonra zaten ilk yirmi otuz soru için önemli bir adım atmış olacaksınız ve paragraflara da doğrudan katkı sağladığını göreceksiniz. Özellikle de eğer seksen seksen beş ya da üstü bir puan hedefliyorsanız kelime ve bağlaçı atlamamanız önemli. Şimdi gelelim nasıl bir çalışma programı oluşturacağınıza. Denemenizi çözdünüz. Eğer denemeden seksen civarı ya da daha üstü bir puan aldıysanız bana sorarsanız ekstradan gidip de bir gramer kitabı edinmenize gerek yok. Elinizde varsa onu kullanabilirsiniz ya da internet üzerinden kaynaklar kullanabilirsiniz. Ben de mesela internetten çok yararlanmıştım sınava hazırlanırken. Ama puanınız seksenin altındaysa, hedefiniz de seksen beş doksan gibi puanlarsa temel bir gramer kitabı edinmeniz güzel olur. Bu YÖKDİL özelinde bir kitap olursa daha güzel olur. Ben size kendi elimde bulunan, uzun araştırmalarım sonucunda aldığım ve memnun kaldığım birkaç tane kitap önereceğim burada. Özellikle de eksikleriniz denemenin sonucuna göre daha çok ilk otuz sorudan, yani kelime ve gramer bilgisinin olduğu yerden geldiyse burada elinizdeki gramer kitabından düzenli çalışmalar yapmanız önemli. Mesela ben hangi kitapları kullandım onu göstereyim size hemen. Birincisi klasik bir Y D S konu anlatımlı çalışma kitabıydı aslında. Soru bankası diyor ama küçük konu özetleri de var bu kitapta. Bu bir Y D S kitabı ama Y D S ve YÖKDİL zaten konular itibarıyla neredeyse birbirinin aynısı diyebiliriz. Sadece biraz içerikler ve kelimeler değişebiliyor yer yer. E, ama bu tarz bir kitap işinizi görür. Bunu siz YÖKDİL versiyonunu bulursanız direkt onu da alabilirsiniz. O daha iyi olur sizin için. E, bu tarz bir kitaptan eksiklerinize göre her gün kendinize belirlediğiniz düzenli kısımları çalışabilirsiniz. E, bu kitap için aslında biraz daha orta seviye diyebiliriz. Bu kitaptaki konu anlatım kısımları Türkçe bir şekilde anlatılıyor ve daha çok taktiklerden oluşan bir kitap. Yani sınava yönelik bir kitap. İngilizce konuşmanıza belki doğrudan faydalı olmaz anlatılanlar ama sınava yönelik işinize yarayabilecek taktikler de içinde yer yer var. Bolca da soru var. O yüzden orta seviyesiniz özellikle e, bu kitaba bakabilirsiniz. Bunun yanında bir tık daha ileri seviyeyseniz ve hedefiniz seksen beş doksanlar gibi puanlarsa e, bu kitabı zaten bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Cesur Öztürk'ün bir kitabı. E, neden orta ve üzerine öneriyorum? Çünkü bu kitap tamamen İngilizce. Yani konu anlatım kısımları, e, notlar İngilizce olarak veriliyor. Ama dediğim gibi B bir, B iki seviyelerindeyseniz özellikle e, zorlanmadan anlarsınız. Gerçekten çok e, güzel, içeriği dop dolu bir kitap. Yani bu kitabı sadece YÖKDİL için değil, elimde güzel bir tane gramer kitabım bulunsun, hayatım boyunca ondan yararlanayım ara ara diyorsanız Bakabilirsiniz bu kitaba. Güzel bir kitap, zaten bilinen de bir kitap dediğim gibi. Ben aşağıya bunları da eklerim. Son olarak da zorunlu değil ama bir tık daha ben zamanım var, e, iyi hazırlanmak istiyorum diyen kişiler için şöyle bir e, paragraf özelinde hazırlanmış kitap önerebilirim. Aslında bunun içinde uzunca bir e, gramer kısmı da var ama ben bunun gramerine pek bakmadım. Zaten yeterli kitaplarım olduğu için. Ama özellikle de paragraf soruları için hem kelime hem de paragraflar ve paragraftan gelen soruları çözmek için böyle bir kitaba bakabilirsiniz. Bunun mesela ODTÜ versiyonu da var. E, bu Hacettepe'nin, Hacettepe Taş Yayınları'nın bir kitabı. Bu da gayet güzel. Orta orta üstü kişiler yararlanabilir bundan da. E, bu kitapta da yine Türkçe açıklamalar var içeriğinde. Şimdi bu kitaplardan ya da sizin elinizde bir kitap varsa veya internetten yararlanacaksınız. İnternette de güzel gramer siteleri var çünkü. E, düzenli olarak her gün kendinize belirlediğiniz sayıda sayfa ya da belirlediğiniz bir süre, bir saat, iki saat, üç saat ne kadar vaktiniz varsa düzenli bir şekilde götürürseniz gramer sorununuzu zaten halledersiniz. Zaten öyle çok üst düzey bir gramerle karşılaşmayacaksınız YÖKDİL'de. Şimdi gelelim sınavın en önemli kısımlarından biri olan kelime kısmına. Bu kısmı ben çok önemsiyorum. E, ve burada size bir yöntemden bahsedeceğim. Benim yıllardır kelime öğrenmek için, bakın ezberlemek demiyorum, kelime öğrenmek için kullandığım ve hala da kullanmaya devam ettiğim çok işime yarayan bir yöntem. E, bu yöntemi uygularsanız sizin de kelimeleri rahatlıkla öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi ilk olarak YÖKDİL'den nasıl kelimeler geliyor? Bunları aslında en temelde iki kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi gündelik ve akademik diyebileceğimiz kelimeler, bir diğeri de phrasal verbs. Phrasal verbs de bilmeyenler varsa eğer deyimsel ifadeler, deyimleşmiş ifadeler diyebiliriz. İşte deal with, take off gibi ifadeleri düşünebilirsiniz. Burada bu kelimelerin anlamlarını doğrudan öğrenmeniz gerekiyor. Yani çok fazla mantık yürütebileceğiniz bir alan olmuyor genelde. Buradan karşınıza gelen sorularda doğrudan cümle içinde boşluk bırakıp size kelimeyi soran ya da kelimenin eş anlamlısını, benzer anlamlısını soran kısımlar olabiliyor. Güzel haber şu, YÖKDİL, Y D S gibi sınavlardan neredeyse hep aynı kelimeler geliyor. Yani karşınıza çıkacak kelimeler muhtemelen daha önceki çıkmış sınavlarda gelen kelimelerle aynı olacak ya da benzer olacak. Ben şöyle yapmıştım mesela, son dokuz on senenin çıkmış kelimelerini, çıkmış denemelerini daha doğrusu inceleyip oradan kelimeleri çıkarmıştım. Ama bunu yapmanıza, bununla uğraşmanıza hiç gerek yok. Çünkü internete de yazsanız şu an işte yökdil sosyal, yökdil fen, sağlık, çıkmış sorular diye zaten karşınıza bir sürü liste çıkacaktır. Önemli olan burada hangi kelimeler geldiği değil, o kelimelere nasıl çalıştığınız ve ne sıklıkla çalıştığınız. Şimdi gelelim kelimeyi nasıl çalışacağınıza. Kelime için size üç tane site önereceğim. Bunlar benim kullandığım, sürekli olarak hala da kullanmaya devam ettiğim ve çok beğendiğim siteler. Siz alternatiflerini de bulabilirsiniz kendiniz. Birincisi kelimelerin Türkçe anlamlarına bakabileceğiniz tureng nokta com. Zaten duyanlarınız vardır diye tahmin ediyorum. Bilinen bir site. E, buradan kelimelerin Türkçe anlamlarına bakabilirsiniz. İkincisi, bizim için en önemlisi aslında İngilizce anlamlarına ve cümlelere bakacağımız Longman Dictionary. Bunları da aşağıya eklemiş olacağım linklerini. Longman Dictionary'den de Kelimenin İngilizce anlamına bakacaksınız. Bir diğeri de collins dictionary nokta com. Collins'ten de aslında buradan da kelimenin anlamına bakabilirsiniz. Ama Longman gibi kapsamlı değil. Collins'ten temel olarak kelimenin eş anlamlısı ve zıt anlamlarını kullanacaksınız. Şimdi bu kadar kapsamlı çalışmaya gerek var mı diyor olabilirsiniz. Ama bu yöntemi düzenli olarak çalışırsanız, uygularsanız gerçekten kelimelerle bütün sorununuzu halletmiş olacaksınız ve sadece YÖKDİL Y D S için değil, İngilizce öğrenirken de kelimeyi doğru öğrenmek ve e, bağlam içinde öğrenmek aslında en önemli püf noktalarından bir tanesi. Şimdi ben nasıl çalışıyorum? Şu şekilde size örnek gösterebilirim. Benim mesela bu, e, bunun gibi çok sayıda var elimde. E, kendime oluşturduğum kelime kağıtlarım. Bir A dört kağıdını dörde, işte beşe ya da sizin için hangisi daha kullanışlı olacaksa bölüp yukarıya kelimenin anlamını yazacaksınız. Mesela burada hangi kelime? Plausible yazmışım. Size de zaten örnek vereceğim. Sonra bu kelimeyle ilgili e, Türkçe hiçbir şey yapmıyorum ilk etapta. Önce gidiyorum Longman'den kelimenin İngilizce anlamına bakıyorum. Oradan İngilizce anlamını görüyorum. İstersem olduğu gibi, istersem anlayacağım şekilde buraya İngilizce olarak yazıyorum. Aynı şekilde Longman'de kelimeyle ilgili örnek cümleler de var. Onlardan da bir tanesini, en yaygın kullanılan anlamı hangisi ise, benim işime yarayan anlamı hangisi ise onu genelde yazıyorum. Yani bir anlam var elimizde, bir cümle var. Sonrasında Collins'e gidip Collins'ten kelimenin eş anlamlarına bakıyorum. Bir kelimenin çok sayıda eş anlamlısı da olabilir. Hepsini yazmanıza gerek yok. Daha çok kullanılan ya da sizin, e, baktığınız anlama yakın olan kelimelere bakabilirsiniz. Burada da eş anlamlarını yazabilirsiniz. Buna artı olarak ben zıt anlamlarını da yazıyorum. Collins'te de var, ayrı sitelerde var zıt anlamlar için. Ama eş anlamları yeterli olur sadece YÖKDİL Y D S için çalışıyorsanız. Bu şekilde yazdınız, hazırladınız kelime kağıdınızı. Elinizde artık kelimenin İngilizce anlamı, bir örnek cümle, eş anlamlısı ve yazdıysanız zıt anlamlısı var. Buradan sonra diğer kelimeler için de aynısını yaptıktan sonra yapmanız gereken tek şey her gün, ister günde bir kere ben hepsini okuyacağım diyebilirsiniz. İsterseniz ben günde otuz dakika, kırk dakika bütün kelimeleri işte ne kadar okuyabiliyorsam okuyacağım diyebilirsiniz. Bu şekilde çalışmak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın ezberden bahsetmiyorum burada. Oturup işte kelimenin karşılığını yazmaktan, on kere kelimeyi yazmaktan bahsetmiyorum. Bu şekilde doğrudan İngilizce anlamından öğrenmiş oluyorsunuz. Tureng'i nerede kullanacağız diyorsanız, eğer bu kadar yazdıktan sonra, yani kelimeyi yazdınız, eş anlamlısını yazdınız, cümleyi yazdınız, hala kelime anlaşılmadıysa, Longman'den anlamadıysanız, bazen olabiliyor çünkü daha üst düzey kelimeler oluyor. Tureng'den Türkçe anlamına bakıp ben genelde şu alt kısmını küçük bir şekilde yazıyorum ki çok fazla dikkatimi çekmesin, İngilizcesinden hatırlamaya çalışayım diye. Onu da yazabilirsiniz. E, bu mesela benim şu an YÖKDİL Y D S için kullandığım notlarımdı. Buraya hatta hangi sınavda çıktığını da not almışım. E, bunu siz phrasal verb için yapabilirsiniz, gündelik kelimeler için yapabilirsiniz vesaire vesaire. Kelimeyi böyle çalışırsanız eğer gerçekten düzenli uyguladığınız takdirde bu yöntemi kelimeyle hiçbir probleminiz kalmayacak ve ezberlemeden kalıcı bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Şimdi grameri nasıl çalışacağımızdan bahsettik, kitapları nasıl kullanacağımızdan, kelimeden de bahsettik. Şimdi gelelim sınavın geri kalan, yani soruların aslında daha fazla sayıda olduğu kısmına. Burayı e, en genel şekliyle paragraf diye düşünebiliriz. Tabii ki cümle tamamlama kısımları da var. E, paragrafın içinde çeşitli soru tipleri de var. En başta sizinle paylaştığım tabloda zaten göreceksiniz.
Ama aslında buradan sonraki kısım, eğer kelimenizi ve gramerinizi biraz sağlamlaştırdıysanız, bana sorarsanız çok büyük oranda e, soru çözerek geliştirebileceğiniz bir kısım. Hızlı bir şekilde anlamanız da önemli. Yani çok süre problemi yaşanan bir sınav değil ama ne kadar hızlı olursanız ikinciye, üçüncüye dönme şansınız olur. O yüzden buradan sonraki kısımda da soru çözebilirsiniz. İlk etapta eğer alışkın da değilseniz İngilizce paragraf sorusu çözmek zor gelebilir. E, bu noktada da soru çözüm videolarından mutlaka yararlanmanızı öneririm. Mesela Sınav Kampı'nın YouTube kanalı bu anlamda güzel olanlardan bir tanesi. Bunun yanında çok sayıda zaten başka kanal da var. E, oradan soru çözüm videoları izleyerek de başlayabilirsiniz soru çözmeye. Her gün kendinize belirlediğiniz bir miktarda işte her bir kategoriden, soru gelen kategoriden şu kadar sayıda soru çözeceğim e, derseniz ya da şu kadar saat çalışacağım derseniz aslında zaten e, düzenli bir şekilde götürdüğünüzde çok da zamanınızı almadığını göreceksiniz. Ve şimdi son kısım olan deneme kısmına gelelim. Eğer sınavı bir bir buçuk ay gibi bir sürede çalışıyorsanız denemeleri son bir bir buçuk haftaya bırakabilirsiniz. Ama daha uzun bir sürede çalışıyorsanız bana sorarsanız şöyle son üç dört haftaya yaymanız daha iyi olur. Analizini mutlaka denemelerin yapmaya çalışın ve denemeyi çözerken ya da sonrasında analiz kısmındayken yapamadığınız kelimeleri mutlaka not alarak ilerleyin. Onları da yine buradaki kelime listenize ekleyebilirsiniz. Tüm bu çalışmaları, yani her gün kelimelerinizi okudunuz, gramerinizi kendinize belirlediğiniz kısımları düzenli çalıştınız. Paragraflardan soru çözerek ilerlediniz ya da soru çözüm videosu izleyerek ilerlediniz ve en sonda son bir iki hafta içerisinde denemelerinizi düzenli çözdünüz. Tüm bunları yaptıktan sonra zaten yavaş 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 netlerinizin arttığını, puanınızın yükseldiğini göreceksiniz. Dediğim gibi bunları uygularsanız eğer seviyeniz de orta, orta üstü gibi ise YÖKDİL'de hiçbir problem yaşamayacaksınızdır. Ayrıca son bir öneri vermek istiyorum. Deneme çözerken denemeyi kategorilere ayırarak çözebilirsiniz. Yani mesela siz çeviri kısmında kendinize daha çok güveniyorsunuz diyelim ki. Sınava bundan başlayıp onu bir aradan çıkarıp sonra daha rahat ilerleyebilirsiniz. Ya da gramerde daha iyiyseniz ondan başlayıp gidebilirsiniz. Ya da şunu da diyebilirsiniz. Ben paragrafları önce çözeceğim, onları bir halledeceğim, sonra devam edeceğim. Dikkatim dağılmasın en sonunda diyorsanız paragraflardan da başlayabilirsiniz ama mutlaka kendi stratejiniz olsun sınavla ilgili. Sınav anında paniklemeyin. Ben aşağıya tüm videoda bahsettiğim linklerin hepsini ekleyeceğim. Hiç endişelenmenize gerek yok. Oradan doğrudan ulaşabilirsiniz bütün sitelere. Ayrıca anlaşılmayan bir kısım varsa ya da biraz daha açmamı istediğiniz noktalar varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım ki hepiniz istediğiniz sonuçları alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.